Merhaba millet, Totik Channel ekranlarına hoş geldiniz. Umarım görüşmeyeli keyifleriniz yerindedir. Sizlerle birlikte World of Warcraft Shadowlands incelemesi yapacağız. Oyuna gelmiş geçmiş bütün yeniliklere bakacağız, hikayesel olarak değerlendireceğiz. Umarım video hoşunuza gider. İyi seyirler.
The denizens of this realm are the key to restoring the balance between life and death, if their trust can be earned. Death comes, and the end of everything is just the beginning.
Yeni gelen şehirlerden sinematikte aslında bahsedilmiş ama ben bunları size daha detaylı hikayesel olarak da anlatmak istiyorum. İlk şehrimiz Bastion. Kyrian ırkının yaşadığı yer olarak biliniyor. Kyrianlar Volkihar sağ kolu ve şifacılarıdır. Yani Spirit Healer'larıdır. Kyrianlar Arbiter tarafından Bastion'a gönderilme görevini asilce kabul eden ve hayata bir hizmet etme gayesi içinde bulunan ırktır. Bastion'a bütün gönderilen ırklar hemen bir Kyrian olarak yeni görevler üstlenmeye hazır değillerdir. Bunun yerine Eons eğitimi ve meditasyon yaparak kendi gereksiz yüklerini üzerlerinden atar ve kendilerini yansıtan kanatsız Kyrian aspirantları haline gelirler. Kyrianların geçmiş yaşamlarının yükü omuzlarında azaldıkça işkence edilmiş düşüncelerin fiziksel belirtilerini zihinlerinden atabilirler. Kyrianlar dinginleşmek ve yükselişe ulaşmak için bu fiziksel belirtileri üzerlerinden atmak zorundadır. İkinci haritamız ise Ardenweald. Aslında daha önceden de bu haritayı biliyoruz. Yarı tanrı Cenarius, kataklizm olayları sırasında Azeroth'a dönebilmek için Ardenweald'da iyileşmek için zaman harcamıştı. Cenarius, Ardenweald hakkında aldatıcı derecede güzel ama tehlikeli bir ülkedir demiştir.
Ardenweald ruhsal kuraklıktan en fazla etkilenmiş ve Shadowlands'taki diğer alanlardan daha fazla acı çekmiştir. Rüya yaşam döngüsünün ilkbahar ve yazını temsil ederken Ardenweald sonbahar ve kışını yansıtır. Vahşi doğaya yakından bağlı olanlar için Ardenweald'da canlı bir yaşam süresi vardır. Ardenweald yeniden doğuş döngüsünü destekleyen doğa savunucularının, yani oyundaki ismiyle Night Fae'lerin yaşadığı yer olarak bilinir. Bu ırka Winter Queen yani Kış Kraliçesi önderlik etmektedir. Üçüncü haritamız ise Maldraxxus. Maldraxxus, Necrolord Anlaşması ile yönetilen bir yerdir. Shadowlands askeri gücünün kalbini temsil eder. Necromancer'lar ve Abomination'lara ev sahipliği yapar ancak buradaki herkes kötü değildir. Necromancer tırnak içinde açıklamak istiyorum. Başka bir zihni kontrol etme, öldürme ve kendi amaçları için yeniden diriltme türevi büyülerin tamamına denir. Büyüklüğünü göstermek için asla ödün vermeyen ve birbirine karşı çabalamak isteyen acımasız savaş ruhları burada Necrolordlar tarafından memnuniyetle karşılanır. Buradaki en güçlüler Shadowlands'ı dış güçlerden koruyan undead'lere dönüştürülür. Güç burada kararlılık ve her şey demektir ve ölümden ötedir. Bu vahşi yaşam süreci sallanan bir hiyerarşi yarattı ve diyarın lideri uzun bir süreden sonra ortadan bir anda kayboldu. En güçlü Necrolordların beş tanesi Undead'lere hükümdarlık etmek ve liderlik için mücadele ediyorlar. Savaşın parçaladığı Maldraxxus içinde her şey doğru olabilir. Necromancer büyüsünün olduğu yerde ölüm gücüne hakim olanlar iddialı ruhları ölümsüz ruhlara dönüştürür. Maldraxxus tarihi açıdan da çok önemlidir. Necromancer büyücülüğünün, Lich King'in ve Lich King'le beraber gelen Scourge ordusunun doğduğu yerdir. Dördüncü haritamız ise Revendreth. Ben burayı kişisel olarak çok sevdim arkadaşlar. Tam bir cehennem edasıyla oluşturulmuş bir harita. Revendreth, Venthyr Anlaşması ile yönetilen bir yerdir. Gotik kulelerin ve karanlık sırların olduğu bu ülkeye hiçbir ruh yaklaşmak istememektedir. Arbiter tarafından buraya gönderilen ruhlar ya gururlu değillerdir ya da diğer alemlerden birine girmek için başka bir kusurları bulunmaktadır. Buraya ruhlar günahları için kefaret ödemeye gönderilirler. İşkence yoluyla ruhları hazırlamak ve vampirlik Venthy'nin görevidir. Bölge genellikle karanlıktır ve çok az ışık alır. Buradaki ruhların çoğu ışığa karşı savunmasızdır ve bu alanda zincirlenmişlerdir. Eski Sin'dorei Prensi Kael'thas Sunstrider hayattaki eylemleri yüzünden kendisini burada bulmuştur. Bu anlaşmaya bağlı kalan ruhlar acımasız Kral Denathrius tarafından yönetilmektedir. Denathrius, Shadowlands'teki en günahkar ve en güçlü varlıklardan biridir. Son haritamız ise The Maw. Hatırlarsanız Revendreth'teki ruhlar günahları için kefaret ödemekteydi. Yani onlar için bir umut vardı. Buradaki ruhlar ise serbest bırakılırsa Shadowlands için tehdit oluşturacağı düşünülmektedir. Var olan en aşağılık ve yaptığı hataların telafisi mümkün olmayan ruhlar burada barındırılır. Burası diğer Shadowlands sakinlerinin kabuslarına ve hikayelerine ilham vermektedir. Evrendeki en kötü ruhları barındıran yerde bir cezaevi olarak bulunan Torghast vardır.
Burası öyle bir yerdir ki buradaki ruhlar kötülükten koparsa tüm gerçekliğin tükeneceğine inanılır. Maw, Jailer denen bir gardiyan tarafından yetiştirilmekte ve buradaki ruhlar Shadowlands'in diğer ırklarına karşı gelmekte ve güç toplamaktadır. Sylvanas Windrunner uzun süredir Jailer ile birlikte çalışmaktadır ve ölüm getirecek eylemlerini sürdürmektedir. Bu bölgenin bir lideri yoktur. Maw, oyun içinde yerleşim yerleri ve hanlar olmadan hazırlanmış tehlikeli ve maksimum seviyede bir bölgedir. Evet arkadaşlar, tekrardan beraberiz. Aslında haritaları anlatırken hikayesel olarak da oyunu anlatmış olduk. Nedir bu hikaye? Özetleyelim. Yeni bölgeler geldi. Bu yeni bölgelerde yeni anlaşmalar var. Bu bölgelerden istediğimizi seçerek katılacağız ve hem o bölgenin bir özelliğini kendi üstümüze alacağız hem de kendi ırkımıza ırksal olarak bir özellik alacağız. Mesela Demon Hunter oynuyorsak fazladan bir özelliğimiz olacak. Revendreth seçtiysek Revendreth'in bir özelliği olacak. Bunlar belirlenmemiş tam olarak. Yani resmi kaynaklarda hangi ırka hangi buff gelecek tam olarak açıklanmadığı için ben de bunları sizlerle paylaşmadım. Ayrıca katılamadığımız bir bölge de var. Orası neresi? The Maw. Burada da raidler, dungeonlar ve zor yerler olacak. Yani ana fokus noktamız tabii ki The Maw. Videoyu yaparken zorlandım arkadaşlar. Çok az görsel paylaşılmış yeni contentle ilgili. O yüzden şimdiden kusura bakmayın demek istiyorum. Ben de sizlerin yorumunu merak ediyorum. Çok beğenenler olacaktır. Yeni patch geldi, yeni content, yeni bir şeylerle uğraşılmış olması öncelikle güzel. Hani olan şeyleri tekrar tekrar pişirip fırına vermektense yeni bir şeyler koymaları bence güzel. Aranızda vampirlik nereden çıktı, iyice işi e, batırdılar <laughs> diyecek olan da vardır. Ya çok güzel olmuş, yeni bir şeyler düşünmüşler diyecek olan da vardır. Ben sizin yorumlarınızı da video ile ilgili merak ediyorum. Yeni patch ile ilgili neler düşünüyorsanız onları da muhakkak yorum kısmına yazın. Beraber tartışalım istiyorum. Dediğim gibi sınıfa göre olan özelliklerin tamamı açıklanmadığı için, örneğin Mage ile Kyrian seçtiğinizde ekstra ne gibi buff verecek açıklanmadığı için onlar hakkında bahsetmek istemiyorum. Ama ırksal özelliklerin tamamı açıklanmış durumda. Onları size anlatmak istiyorum. Mesela Kyrian seçtiğinizde Summon Steward denen bir yardımcı çağırıyorsunuz. Bu yardımcı size bir çeşit yemek getiriyor arkadaşlar. Yani tüketilebilir bir eşya olarak kabul edilmiş. Benim tahminim yemektir. Bu yemeği yediğinizde üzerinizdeki tüm hastalık, lanet, zehir ve kanama efektlerini kaldırıyorsunuz. Ayrıca bir miktar sağlığınızı iyileştiriyorsunuz. Bu yemeğin adı da Serenity Fuel. Ayrıca Steward günde birkaç kere kullanılabilen bazı kullanışlı olanaklara erişim sağlar demişler ama bu olanakların ne olduğunu şu anlık bilmiyoruz. İkinci özellik ise Necrolord'da geliyor. Necrolord'un skill'in adı Fleshcraft. Maksimum sağlığınızın bir kısmına eşit hasarı önleyen bir et ve kemik kalkanı oluşturuyor arkadaşlar. Bildiğiniz kalkanınız oluyor.
Yeteneği kullanırken ölü bir düşmanın yanında duruyorsanız daha büyük bir kalkan ortaya çıkmasını sağlıyor. Üçüncü özelliğimiz ise Night Fae tarikatında Soul Shape. Hareket hızını arttıran bir Vulpine'e dönüşebiliyorsunuz. Kısa bir mesafe ışınlanmak için Soul Shape'i yeniden etkinleştirebilirsiniz. Arka arkaya basabiliyorsunuz yani. Bu skill'in ek kozmetik formları var. Eski dönemde hatırlayanlar gliflerle skill'lerin şekilleri değiştirilebiliyordu. Bu skill için de böyle bir olanak sağlanmış. Açık dünyada bu skill'in bir bekleme süresi var. Arka arkaya ışınlana ışınlana gidemiyorsunuz. Ancak dinlenme alanlarında sürekli kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Dördüncü özelliğimiz ise ventillerle geliyor. Gölgelerin kapısı, yani Door of Shadows. Çok basit arkadaşlar. Hedeflenen yerde gölge halinde ışınlanıyorsunuz. Vampirlere verilebilecek bence son derece güzel bir özellik zaten. Oynanış olarak ise söylemek istediğim bazı şeyler var arkadaşlar. Birincisi B F A ile yapılan ve oyuncuların hoşuna gitmeyen değişiklikler geri alınmış durumda. B F A öncesine geri alınmış durumda. Bunlar nedir? Biliyorsunuz talentlara çok fazla yöneltmişti yeni B F A patch'i ve artık bu durumu ortadan kaldırmışlar. Bir örnek vermek istiyorum. Death Knight sınıfında Death and Decay, Anti-Magic Zone, Lichborne, Raise Dead, Chains of Ice skill'lerinin tamamı Death Knight'ın bütün speklerinde, bütün talent ağaçlarında tekrar kullanılabilir olmuş. Hepsini tek tek açıklamayacağım ama sadece Death Knight için değil, Demon Hunter, Druid, Mage, Hunter gibi bütün sınıflarda bütün skill'ler neredeyse her talent ağacında kullanılabilir olmuş. Biliyorsunuz mesela Fire seçtiğinizde artık Frostbolt atamıyordunuz veya Fire seçtiğinizde Arcane Explosion atamıyordunuz. B F A ile yapılmış bir değişiklikti bu. Bu birçok kişi tarafından hoş karşılanmadı ve bu tamamen geri alınmış arkadaşlar. Bütün skill'ler neredeyse bütün spekler için kullanılabilecek. Bana sorarsanız kişisel fikrim bence de mantıklı olan o. Zaten tutup da Enhancement Shaman'ın heal atması çok olası bir durum değil. Çok fazla manası olmadığı için zaten başaramayacaktır. Ama hiç heal atamıyor olması gerçekten ilginç bir durumdu. Sonuç olarak bu bir şaman arkadaşlar. Hep beraber göreceğiz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım sizler için bilgilendirici, güzel bir video olmuştur. Umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. Bana destek olmak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın demek istiyorum. Bir sonraki videoda, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.